Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye, lif örgülerinde de aslında kullanabileceğiniz, yani lif ipi de yapabileceğiniz de bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde elimde patik ipi var. Patiklik bir ip var. Şöyle sarı ve krem. Tığ olarak 3 milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Öncelik olarak şöyle alt zemin olarak zincir çekerek başlayacağım. Şöyle zincirlerimizi ne çok sıkı ne çok gevşek olacak şekilde şöyle alt zemin olarak zincirimizi çekiyoruz. Siz dilerseniz model üzerine, dilerseniz de yapacağınız herhangi bir tığ işi lastik üzerine de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç model anlatmak adına şöyle şu kadar yeterli olacaktır. 1, 2, 3 tane zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine girerek şöyle 1, 2, 3 seferde çıktığım bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı batmış olduğum zincirin içine girerek 1, 2 çıkıp 2 ilmeğimi bırakıyorum. Aynı yuvanın içine giriyorum. Bir kez çekiyorum. İkinciyi çekiyorum. İlmeğimde 3 tane şekilde ipim kaldı. Üçünü birlikte çekiyorum. Arada herhangi bir zincir çekmeden 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekmiş olduğum, pardon, 2 seferde çekiyorum. Daha sonra aynı yuvanın içine giriyorum ve aynı zincirin içine girerek önce bir, sonra 2 çekiyorum. Tığımda 3 ilmeğim kaldı. 3 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Araya 2 zincir çektim. Aynı zincirin içine giriyorum. Önce bir, sonra 2 çekiyorum. Aynı zincirin içine giriyorum. Önce bir, sonra 2 çekiyorum. Tığımda 3 ilmeğim kaldı. 3 ilmeğimi bu şekilde topluyorum. Arada herhangi bir zincir yok. 1, 2. Şöyle rast gelen yere de koyabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ayarlamasını yapacağım ben. 3. zincirime batıyorum.
Önce bir, sonra iki çekiyorum. Aynı zincirin içine giriyorum. Önce bir, sonra iki çekiyorum. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. 2 zincir çektim. Aynı zincirimin içine giriyorum. Önce bir, sonra iki çekiyorum. Tığımda 2 ilmeğim var. Tekrar tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Aynı zincirin içine giriyorum. 1, 2 çıkartıyorum. Tığımda 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bakın şu şekilde şöyle su taşına benzer şekilde modellerimiz oluşuyor. Arada zincir yok. Şöyle 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra 2 çekiyorum. Tekrar batıyorum. Önce bir, sonra 2 çekiyorum. Tığımda 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Arada 2 zincir. Aynı batmış olduğum zincire giriyorum. Önce bir, sonra 2 çıkartıyorum. Tekrar önce bir, sonra 2 çıkartıyorum ve üçünü birlikte topluyorum. Evet. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle 2 atladım. Arada herhangi bir zincir çekmeden tekrar modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi hırka, yelek, battaniye yapabilirsiniz. Hani dizüstü battaniye, omuz şalı, farklı iplerle farklı şekilde, batik iplerle de çok güzel olur. Ya da artan iplerinizi değerlendirmek adına yapabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Lif ipleriyle yaparak lif de güzel olur bundan arkadaşlar. Her türlü tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Şöyle bunu biraz ileriye yapayım. 1, 2, 1, 3 de atlayabilirsiniz. Eğer kasma yaparsa alt kısımda şurada, çünkü hafif toplayabiliyor şekilde. Arada 3 de atlayabilirsiniz. Evet. Şöyle bir model daha yapmak istiyorum. 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batarak şöyle sonda bir model daha yapalım. 2 zincir çekip aynı zincir içine tekrar modelimizi yaptık. Şurada hemen yanındaki zincirimizin içine de Şöyle bir trabzan yaparak şöyle kenar kısmı düz dursun diye. Şimdi diğer bir renk ipimi alacağım. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekip modelimi çeviriyorum. Modelimiz her sırada aynı şekilde olacak arkadaşlar. 3 zincirimi çekiyorum. Daha sonra şurada zincir çekmiştik. Hemen ilk boşluğa girip önce bir, sonra 2 çekiyorum. 2 ilmeğim tığımda. Daha sonra tekrar ilmek alıp aynı yuvanın içine girip önce bir, sonra 2 yapıyorum. Tığımda 3 ilmeğim var. 3 ilmeği birlikte topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra 2 ilmek alıyorum. Önce bir, sonra 2. 3 ilmeği birlikte topluyorum. Arada zincir yok. Yine şurada zincir çekmiş olduğumuz yuvaya girip buradan ilmek alıyorum. Önce bir, sonra 2 yapıyorum. Tekrar ilmek alıp aynı yuvanın içine girip önce bir, sonra 2 yapıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. 2 zincir çektim ve aynı yuvaya girip tekrar önce bir, sonra 2, aynı yuvaya girip önce bir, sonra 2 ve 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yine arada herhangi bir zincir çekmeden ilmeklerimizi önce bir, sonra 2 yapıyoruz. Tekrar aynı ilmekten önce bir, sonra 2 yapıp 3 ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Arada 2 zincir çekip aynı şekilde yine 2 ilmeğimizi de önce bir, sonra 2 yapıp daha sonra hepsini birlikte topluyoruz. Umarım anlaşılır şekilde olmuştur arkadaşlar. Şöyle önce bir, sonra 2, daha sonra üçünü bir, 2 zincir, önce bir, sonra 2, daha sonra tekrar önce bir, sonra 2 ve kalan 3 ilmeğimi de topluyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz tek renk, dilerseniz iki renk, dilerseniz rengarenk yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle.
Evet, bakın. Modelimiz tek sıradan oluşan bir model ve birbirinin tekrarı. Arada zincir çekmeden son yuvamada girip şekilde yine bir sonra iki ve hepsini birlikte topluyorum. Arada iki zincir çekiyorum ve aynı şekilde yine burada da aynı işlemi yapıyorum. Şu kenar kısmında da şöyle bir tane trabzan yapalım. Şöyle üçlü bir trabzan. Kenar kısmı şu şekilde düzgün dursun diye. Evet, bakın bu şekilde. Dilerseniz buradan dönebilirsiniz ya da şu şekilde şu kenar kısmından da göstereyim. Diğer bir rengimizle de şöyle 1, 2, 3 zincir çekip şöyle zincirin tepe kısmına şöyle kaydırıyoruz. Orta kısma girdiğim şekilde kaydırıyoruz. 1, 2, 3. Pardon, şuradan şöyle zincirin üstüne kaydırdık. 1, 2, 3 zincir çekip şu ilk boşluğa giriyoruz. Önce bir, sonra 2, daha sonra yine önce bir, sonra 2 yapıp 3 ilmeğimizi birlikte toplayıp arada 2 zincir çekiyoruz. Evet, umarım model anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın bu şekilde biraz daha ilerleyince tam net ortaya çıkabiliyor. Evet, arada zincir çekmeden hemen orta kısma geçtim. Bu şekilde iki zincir çekip pardon, şurada toplamıyorduk. İkinci ilmeğimizden sonra 3 ilmeğimizi bir toplayıp bu şekilde tamamlıyoruz. Ben bu şekilde sıramın sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben sıramın sonuna kadar yaptım. Bakın modelimde şu şekilde.
oluştu. Şöyle daha farklı renklerle, biraz rengimiz koyu ama şu şekilde de modeli çıkarırken yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bordo mavi şeklinde. Dilerseniz bu şekilde renkli iplerle, tek renkle, rengarenk ya da farklı batik iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, şal, bere, atkı yapabilirsiniz. Evet. Bugünlük video anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Umarım modelimi de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Videom hakkında da yorumlar kısmından da yorum bırakırsanız bu şekilde bir dahaki videolarımda farklı modellerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.